Bazı eşyalar kendi dönemlerinde çok kullanılıyor. Öyle ki her evde var olan şeyler zamanla kullanılmaz hale geliyor. Ama o eşyanın bir adı var. O eşya deyimlerde geçiyor, atasözlerinde geçiyor, türkülerde geçiyor. Eşya bir köşede belki unutuluyor ama o kelime yaşamaya devam ediyor. Bugün biz unu marketlerden alıyoruz. Aldığımız un zaten elenmiş. Eskiden insanlar unlarını değirmenlerden büyük çuvallarla alır, kilerde o halleriyle kullanırlardı. Dışarıda durduğundan dolayı içine bir şey kaçmış olabilir diye eleyerek kullanırlardı. Undan ne yapacaklarsa elekle eleyip öyle kullanırlardı. Elek kelimesi yaşamaya devam ediyor. Eleğin büyüğüne kalbur diyoruz. Şimdi kalburu aldınız. Bir buğday tarlasına gittiniz. Ekinler biçildi ve dövülmeye başlandı. İçindeki buğdaylar döküldü. İçindeki buğdayları aldınız. Kalan kısmına ise saman diyoruz. Bu ikisini birbirinden ayırmanız gerekiyor. Yine elekle elediğimiz zaman küçük taneli buğdaylar aşağı dökülüyor. Kalbur üstünde ise samanlar kalıyor. Aa, biz bunu bir yerden hatırlıyoruz. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Masallarımızın baş cümlesi. Kalbur büyük bir elek. Eleğe göre daha büyük delikleri var. Kalbura üstten baktığınızda delik deşik bir yapı görürsünüz. İşte o yüzden delik deşik bir şey gördüğümüzde diyoruz ki kalbura dönmüşsün. Bir başka deyimimiz de kalbur üstü. Daha seçkin insanlar için kullanılır. Niçin öyle? Elenmiş ve üstte kalmış. Siz de hayatta kalbur üstü olmak istemez misiniz? Kalın sağlıcakla.